Yunus Emre Enstitüsü Başkanı Abdurrahman Ali, Azerbaycan'daki faaliyetlerini yoğunlaştıracaklarını söyledi. yirmi altı Şubat bin dokuz yüz yirmi altıda Bakü'de düzenlenen birinci TÜRKOLOJİ Kongresi'nin yüzüncü yılında yine Bakü'de kongre düzenleyeceklerini bildirdi.
Nadir Alparslan to the stage.
Birinci TÜRKOLOJİ Kongresi yirmi altı Şubat bin dokuz yüz yirmi altıda Bakü'de düzenlendi. Kongrenin ikincisine yüz yıl sonra yine Bakü ev sahipliği yapacak. Açıklamayı Yunus Emre Enstitüsü Başkanı Abdurrahman Ali yaptı.
yüz yıl önce burada Bakü'de Türkiyat Kongresi yapılmıştı. Bu Türkiyat Kongresi'ne çok önemli ilim insanları katılmıştı Türk dünyasından. yüz yıl sonra tekrar ikincisini yine Bakü'de yapmaya karar verdik. Azerbaycan'ın değerli kurum ve kuruluşları, akademik yapıları da bize sonuna kadar destek kapılarını açtılar. yirmi altı Şubat'ta yüz yıl sonra Türkiyat Kongresi'ni yapacağız.
Ali, Azerbaycan'daki faaliyetlerini daha da yoğunlaştıracaklarını söyledi. Ama bunu ağırlıklı ve modern teknolojilerin kullanıldığı sanat çalışmalarıyla biraz daha önceleyeceğiz dedi.